Selam. Hem nasıl çalışıyorsun sorularınıza cevap vermek hem de haftamın özetini geçmek üzere bu videodayız. Yani masamdayız. Masanızda her daim peçete bulunsun çünkü kaygıyla birlikte bir ağlama nöbeti gelebiliyor. Neyse. Önceki videomda da bahsettiğim gibi bir seneden fazla olan bu dönemi eksik olduğum konu olan problemlere ayırdım. Bu konuyu da temelden almak adına bu iki kitapla ilerliyorum. İlk önce konuyu daha temelden almış olan bıyıklı matematiği çözüyorum. Selim Hoca kitabı beş kısma ayırmış. Hocan anlatsın, senin sıran, teste temel at, yeni nesil temel at ve Ö S Y M temel at olmak üzere. Hocan anlatsın kısmında dersi sorular üzerinden anlatıyor ve senin sıranda da hocan anlatsın kısmındaki soruları benzer şekilde sorular sorarak sana bir nevi özgüven kazandırıyor. Bıyıklı matematikte sayı problemlerini bitirdikten sonra da Mehmet Hoca'nın sayı problemlerini çözmeye başladım. Mehmet Hoca da aynı şekilde önce sorular üzerinden anlatmış, sonra pekiştirme testiyle de bunu desteklemiş. Ben bir temelsiz olarak iki kitaptan da çok memnunum. İkisi de kolaydan zora doğru giderek size özgüven kazandırıyor. Aynı zamanda sorunun çok olmasından dolayı soru çeşitliliği görüyorsunuz ve öğrendiğinizden emin oluyorsunuz. Bir de sürekli diğer dersleri nasıl halledeceksin diye soruyorsunuz. Onu da aydınlatalım hemen. Sınava tam bir sene kaldığında bu zaman diliminde de diğer derslere ekleyerek konu konu ilerlemeyi düşünüyorum. Panik atağım ve beni yiyip bitiren kaygımdan dolayı da sözel derslere hafıza teknikleriyle desteklemeyi düşünüyorum. Size fikir olması adına da bir kesit koydum videoya.
İşidir. İlk ıslahatı nereden anlıyoruz? Ne diyor? Şuraları bir ıslatayım. Elle hortum alıyor, ıslatmaya başlıyor. Bazı pisliklerden temizleyecek yani. Islatmak tabiriyle ıslahat kelimesini birbirine çağrışım yaptıracaksınız. Islahat.
Sınava son üç ay kala ise tüm derslerimi bitirip denemelerimi çözdüğümü düşünüyorum. Öyle planlıyorum. Umarım planladığım gibi ilerler. İlerlemezse de hayırlısı olsun. Görüşürüz.